Asel, bugün çok güzel olmuşsun.
Evet, güzel.
Azem de çok yakışıklı olmuş, değil mi?
Anne.
Ya sizin güzelliğiniz şaka mı? Biz nereye gidiyoruz?
Tata.
Evet, kitap fuarına gidiyoruz.
Evet,
Ablaya kitap bakacağız. Kitap okumak güzeldir, değil mi Asel? Asel, sen kitap okuyor musun?
evet,
Evet. Anne arada okuyor bu arada. Sen okumuyorsun, değil mi? Akşamları anne okuyor sana, değil mi? Hadi bakalım. Aa, Asel! Pembe Panter geliyor. Aa, Asel! Galiba o da geliyor kitap fuarına Asel. Ay! Galiba çok eğlenceli bir fuar Asel bu. Herkes kitap okumayı çok seviyor Asel, değil mi? Hadi bakalım gidelim. Bakalım neler var orada. Bizi neler bekliyor Asel? Heyecanlı mısın?
evet.
Hadi bakalım gidiyoruz. Asel, kitap fuarına geldik. Asel bak, ne yapmışlar orada? Kitap severler için ilgi çekmek için balonlar asmışlar Asel. Görüyor musun? Ay Asel, orada kimin resmi var? Kimin resmi var orada? Bu kimin resmi? Gel bakalım. Aa, Asel, Pembe Panter bizden önce gelmiş. Bak nasıl oynuyor.
Şöyle.
Evet, böyle böyle oynuyor. Asel, bu kim? Bu kim? Kim o?
Lira.
Kim o? Sen biliyorsun.
Bata.
Hayır, Atatürk.
Atıcı.
Evet, o Atatürk değil mi?
Atıcı.
Sen biliyorsun ismini. O da bayrak değil mi Asel?
Evet, bata.
Değil mi?
Evet. Ay, bu ne değil?
Hadi bakalım. Ay, acaba içeride bizi neler bekliyor Asel? Heyecanlı mısın? Hadi bakalım. Hoş bulduk. Kitap fuarına yazarlar da gelmiş, gördün mü? Bak, konuşma yapıyorlar, kitaplarını tanıtıyorlar Asel. Kitap okumak zihnimizi geliştirir diyorlar.
Evet.
Kelime dağarcığımızı geliştirir diyorlar Asel. Gel bakalım. Heh, ne oldu?
Anne.
Efendim anne. Aa, Asel bak. Bak, Pembe Panter orada piyano çalıyor.
Evet.
Pembe Panter çok eğleniyor Asel. Hadi gel bakalım.
Ay. Hı.